Merhaba, yazılım burda nokta com'un dördüncü e, Java dersine hoş geldiniz. Bu derste if else yapısını göreceğiz. Hemen yeni bir proje oluşturarak dersimize başlayalım. If else diyorum. Şuraya main dedikten sonra finish dedim. Buraları yine siliyorum. Evet. Hemen if ve else'in nasıl yazıldığına bakalım. Daha sonra nasıl çalıştığını anlayacağız. Yapımız şu şekilde. If e, control space'e basarsak karşıma çıktığında enter'a basıyoruz ve bu şekilde e, if'imiz elde etmiş oluyoruz. If'imiz e, Türkçe'de eğer demek. Yani eğer burası doğruysa şu parantezlerin içi, gördüğünüz gibi true yazıyor zaten, doğru yazıyor. Eğer burası doğruysa şu süslü parantezin arasındaki kodu çalıştır demek oluyor. Eğer yanlışsa çalıştırmıyor. Hemen bakalım. System out'la e, doğru yazalım. Burası doğruysa dedik, bunu yazması gerekiyor. Çalıştıralım kodumuzu. Karşımıza doğru şeklinde yazıyı gördük. Eğer if'in içi false olursa yazmayacaktır. Peki false olursa başka bir şey yazdırabiliyor muyuz? Bunu da else yapısıyla hallediyoruz. Gördüğünüz gibi else'in e, parantezleri yok. Çünkü if'in içi yanlış olursa ne olursa olsun else'in içindekini yazacaktır. Yanlış diyorum ona da. Çalıştırıyorum. If'e baktı, içi false yazmadı. O yüzden hemen else yazdı. Peki bunu biz sürekli kendimiz içine true, false mu yazacağız? Tabii ki hayır. Mesela bir sayımız olsun. Integer. A sayımız olsun. Bu da sekize eşit olsun. Burada A çift eşittir kullanıyorum. Ee, sekiz ise eğer, yani A sekize eşitse demek oluyor bu. Yazıyorum. Gördüğünüz gibi doğru dedi. Eğer ona eşittir dersek yanlış oluyor. Çünkü A'mız sekiz. Bizim burada karşılaştırdığımız değer on. Bunu ayrıca stringlerle de kullanabiliriz. İsim eşittir diyelim ki yazılım burada.
İsim yazıyorum. Yine eşit eşittir koydum. Yazılım burada diyor. Şu anda bu yanlış olacaktır. Nedenini de şimdi açıklayacağım hemen. Buradaki yazdığımız string'de arada bir tane boşluk var. Burada boşluk bırakmadığım için yanlış oldu. Yani noktası virgülüne burada yazanla burada yazanın aynı olup olmadığını karşılaştırıyor. O yüzden buraya boşluk bırakırsak bu sefer sonucumuz doğru olacaktır. Ayrıca stringleri çift eşittir yerine nokta equals kullanarak aynı şeyi elde edebiliriz. Gördüğünüz gibi çift tırnakla aynı işlemi yapıyor. Yani çift e, eşittirle aynı işlemi yapıyor. Peki e, eğer bu yazdığımız doğru değilse bir başka tane bir başka if daha koyabilir miyiz? Koyabiliriz. Şunu siliyorum. Yine integer'ımıza devam edelim. Eşittir dokuz diyelim. Bir if daha açıyorum. A eşittir sekiz ise doğru iki diyelim. Hata ne diyor? Evet, çift tırnak, şey, çift e, eşittir koymadığım için hata aldım. Şöyle daha güzel gözüksün. Bu sefer doğru iki yazdı gördüğünüz gibi. Birinci if'e baktı. Doğru değil. İkinci if'imize baktı. Doğru. Else zaten girmedi bile çünkü bu doğruydu. Eğer bu da yanlış olsaydı ikisini kontrol ediyor. Daha sonra else yazıyor. Peki ikisi doğru olsaydı ne olacaktı? Gördüğünüz gibi birinci if'e baktı doğru, ikinci if'e baktı doğru. İkisini de yazdı. Fakat ben eğer içlerinden bir tanesi doğruysa bir tanesini yazmasını istiyorum. O zaman bunun başına else koyduğum zaman, else if dediğim zaman birinci if'e bakıyor. Eğer bu yanlışsa ikinci if'e bakıyor. Gördüğünüz gibi birinci if'e baktı. sekiz doğru. O yüzden ikinci else if'e veya else'e bakmadı bile. Zaten else e, hiçbiri doğru olmazsa yazılan kısımdı. Yani buna baktı. Doğru. O zaman buna bakmadı bile. Bu şekilde e, bunu da halledebiliriz. Veya burası dokuz ise birinciye baktı. Birincisi yanlış. O zaman ikinci if'in içine baktı. sekiz doğru. O yüzden sadece bunu yazdı.
Bu şekilde e, if else yapısında umarım anlatabilmişimdir. Bir tane uygulama yazmaya çalışalım. Mesela nasıl bir şey olsun? Mesela bir yarışma programı olarak düşünelim. Ee, bize İstanbul'un, e, pardon, Türkiye'nin e, başkenti neresidir diye sorsunlar. Hemen bir string açıyorum. Ee, cevap Ankara olsun. Pardon, cevap demişim. Sonuç. Bir tane de string cevap açıyorum. Buna birazdan yazacağım. Eğer cevap ve sonuç aynıysa system out'la cevap doğru diyelim. Eğer doğru değilse cevap yanlış diyelim. Evet, cevabımız ilk başta İstanbul olsun. Cevabımız yanlış gördüğünüz gibi. Ankara yazarsak cevabımızın doğru olduğunu bize söylüyor. Aynı şekilde bunu e, stringler için equals kullanabiliriz demiştik. Aynı şeyi burada da gördüğünüz gibi çalışıyor. Dediğim gibi e, aynı şeyleri yazmam gerekiyor. Bu küçük yazarsam eğer cevabın yanlış olduğunu söylüyor. Aslında aynı şeyi yazmama rağmen fakat bilgisayar bunu aynı şey olarak algılamıyor. Evet, e, bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.